Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Standoff oynayacağız. Mükemmel öldüğümüzü gördünüz. Şuraya çıkıp deneyeceğim bir de. Yani. Abi biz, ben kırmızı takımda mıyım? He, terörist. Ya satılandım. Bunun silahı oğlum bir dakika. En güzel silahlardan birisi A K ve ikili tabanca. İkili tabancayı bir deneyelim. Oğlum patladım ya bir de. Kardeş siz gidin. Geliyor mu la bir şey? Korktum oğlum ya, iyi ki varmış. İyi ki varsın diyorum. Oha, o silah bende yok. Allah aşkına kaç kişi girebilir oraya? Türkler de var bu arada. Yani ismimi herkes biliyor. Berat Can on. En fazla bu kadar isim. Amına kodumun piçi var ya. Rahat bırakmıyor. on dakika kaldı. Kanka. Bir sıfır kaybettiler. Terörist kazandı. Ama adamlar iyi oynuyor ya. Adamlar iyi oynaması mükemmel de yani. Ben bunu geçmeyeceğiz. Uzun zaman oluyor. Beyler üç tane silahımız var. Şu A K'yi Kurşun T R yapacağız ve onu açacağız. Açtım. Bu silah kötü gibi derim ya. Neyse boşver. Ve bu kutumuz var.
Allah aşkına niye bütün videolar, bütün kutularda sniper çıkıyor ya? Şunu kurşun T C, şunu da kurşun T C. Bu ne, onu da anlamadım. Ha, bu duvarlara yapıştıracak bir şey. O da olmayabilir. Kutu satın alalım ya gibi. Bir dakika. Aldım aldım. Al. Aldık. Bir tane daha mı alsam? Ha, yetmiyor ki param, neyse. Allah aşkına bir durur musun? Bak bu kaç T L lan bu? Oy. Hadi açalım. Tabancayı seviyorum. Birazcık güçlü. Adamın kafadan sıkınca tek atıyor. Bu silah mükemmeldi. Ve bunun şey halini aldık. Ve takalım. Tamam artık savaşacak. Hadi gir bakalım. Ayaz. Standoff iki oyna artık ya. Arkadaşlar terörist olmak çok güzel olduğu için ben terörist oluyorum. Allah aşkına. Lan bu benim dediğim silah değil mi? Allah aşkına çık ortaya. Adamın neresinden vurdum. Ya şu silah tek atıyor ama ayağını, ayağından karnından yapınca hiç olmuyor. Ya aga sıkamadım ona ya. Nasıl bir sniper o? Allah aşkına götten sık şey yapma ya. Sinirlendiriyorsun adamı. Amına. Orman çocuğu. Benim silahım nerede lan? Orada bir tane şey almıştık ya. O, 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 bu muydu? Amına. Roman çocuğu. Amına koduklarım, nereye saklıyorsunuz her zaman?
Ananın şarjı bitiyor ya. Aga, gelir gelmez öldüm yani. Şu gelir gelmez ölmem saçma olayı. O orospu çocuğu. Arkadaşlar bakın hiç dokunmuyorum. Amına kodum hep bana sıkıyor. S G ya. Şu silah bende vardı oğlum, o nerede? Arayayım bari kanka. O bu değildi ki. Neyse güzel silah. Amına kodum ya. Ya nasıl bir şey değil. Yani çok güzelsin deme. Şu eldeki silah var ya amına kodum. Ananın oraya. O, o, o değil. Amına kodum bekle bir, bir şey bakacağız. Nerede o silah? Sevgi onu, en güzel silah bu. Amına kodum. İzleyin. Bir. İki. O da öldü. Bu da üç olacak. Bir dakika canım az. Canım birdi sayayım. Ya canım bir değil şükür. Göt yarışması derim ben bu maça. Amına koduğum bak yeter artık beni öldürme. Sikmeyeyim seni. Kanka hep oradan geliyor işte yani. Amına koduklarım. Yarram bekle sen. Amına kodum nerede görüp sıkıyorsun ya? Ben sniper'da o kadar güzel değilim. Amına kodum ya. Oğlum sen ne bekliyorsun orada? Amına kodum çocuğu gel ama. Amına kodum. Ölmüyor ki amına kodum ya. Nasıl bir şey taktıysa artık. Götünden amına kodum herkes bana sıkıyor. Ya yenilgin olduk işte ya. Hadi bay bay ya, görüşürüz arkadaşlar.